Yemekten sonra bir şekerleme yapıyorum.
Ee, işte yani.
Yaşlanıyoruz artık.
Şimdi e, tamam öbür tarafa girin bir. Funda gir. Link göndereyim bir. Dur zirve girsin bekle.
Buradan çıkıyorum o zaman.
Zirve girsin.
Zirve vallahi şimdi hala ne yapıyorsun o kadar ya? Zirve öbür tarafa bir dene bakalım, girebilecek misin?
He zirve bir denesin. Zirve bekleniyorsun.
Yasemin bir denesene öbür tarafa.
Ha Yasemin denesene. Bu da iyiymiş ha. İki taraftan <laughs> yayın açıyorsun.
Gülizar Hanım hoş geldiniz.
Kim geldi?
Gülizar Hanım.
Ya göremiyorum ya ben. Vallahi yeni gelenler hoş geldiniz. Kusura bakmayın yazıları göremiyorum. Geliyor hemen gidiyor.
Nasıl göremiyorsun? Çıkmıyor mu? İşte çıkıyor ekranda yazılar.
Ha şimdi çıktı işte hemen geçiyor bak. Ha gitti.
Evet, şey, ekrana dokun gelir geri.
Ha aferin kız. Aha telefon düştü. Yok anacığım benim bu telefon zavallı diyorum vallahi ya.
Şöyle parmağın ucuyla dokunacaktın.
Heh. <laughs> Kız öbür tarafta kimse yok ki, zirve nerede ya?
Gülizar Hanım nasılsınız? Zirve gelecek şimdi.
Tamam bekliyoruz. Güzel hoş geldin canım. Nasılsın? Hoş buldum canım benim demiş. Akşam güneşi. <laughs> Akşam güneşi böyle geziyoruz. O yayın senin, bu yayın benim. Şimdi Stramtier'den eğer tekrar girebilirsek deniyoruz onu. Burayı da kapatmadık. Orayı da açtık. Eğer girebilirsek şey yapacağız. Hmm.
Zirve, ekranda link yok mu?
Var, link attım.
Zirve yok diyor.
Kız attım ya. Bir dakika. Tamam hadi bir daha atıyorum. Var attım şimdi hadi. Zirve sen gözükmüyorsun ki.
Zirve nereye diyor ki acaba o?
Zirve <laughs> buraya mı basıyorsun ki bilmiyorum. Zirve öbür yayına geç. Akşam güneşi aynen kısa sürdü aniden bitti. Ee, akşam güneşi öbür tarafa bir gelir misin? Tekrar bir dener misin? Oraya girebiliyoruz mu? Canlıya geçebiliyoruz mu?
Zirve sen yoksun ki, hiç kimse yok canlı yayında.
Murat hoş geldin.
Ha, Murat hoş geldin.
Bak Murat bir sorun mu var diyor.
Bir sorun var Murat, seninle görüşmek istiyorum ben. Bir konuyu aydınlatmamız lazım. Ben bilerek dedim zaten Murat'ı çağırın dedim. Ha Zirve şimdi dene. Linke basabiliyor musun? Geçen girdiydin hani, hatırlıyor musun?
Canlı kısmı yok diyorlar.
E var canım işte ya.
Ben orayı görmüyorum şu an.
Ha değil mi? <laughs> Çünkü canlıdayız ya. Ha, doğru doğru. E, canlı var ya, canlı açık. Bak yayını da sonlandır diyor hatta. Şimdi benim sayfaya girsin. Ha öyle mi görünmüyor acaba ki? Ee, şey Funda sen çık geri gir hadi. Sen sen dene. O, onlar beceremediler.
Nereye?
Sen dene.
Yayın açık mı ama emin misin?
Yayın açık. Bak diyor ki yayını sonlandır diyor.
Tamam.
Yayın açık. Link de atıyorum.
Tamam bakayım ben.
Tamam bir kişi var. Kim? Akşam güneşi geldi şimdi açıkmış demin yoktu diyor. Tamam. Akşam güneşi linkin üzerine tıklar mısın canım? Şimdi oradan hani istediğimiz kadar konuk alabiliyoruz ya. Buraya mı getirin herkesi diyorsun. Yok yok. Şimdi sen bir ilk önce bak Çiçekli Evim diyerekten link attım ya akşam güneşi. Linkin üzerine tıkla. Sen linkin üzerine tıkla. Eğer sorun olmazsa seni stüdyoya alacağım. Hemen çıkabilirsin denemek için. Tamam.
Ha ne oldu Funda?
Ora kapanmış. Sende açık görünüyor da kapanmış.
Yo, akşam güneşi orada. Konuşuyoruz.
Nasıl yani?
Bayağı orada.
Bende niye kapalı? Bende niye kapalı görünüyor?
Ben ne bileyim, anlamadım ki.
Ya bakayım.
Bak akşam güneşi orada, Müzeyyen Aydın orada. Ha Betül Hanım girilmiyor diyor. Funda gerekmez. Allah Allah, neden girilmiyor? Ben de onu anlamadım bugün ya. Neyse böyle devam edeceğiz artık. Yani enteresan bir durum oldu. <laughs> Orada da var beş kişi. Neyse arkadaşlar, diğer canlıya gelin. Normal canlı açtık, tamam mı? Ortak yayın Funda'yla. O canlıya gelin. Hani burada dedik eğer tekrar giriliyorsam, yani canlı sohbetlere girilerek öyle daha iyi oluyordu. Ama girilmiyor maalesef bugün. Bu şekilde devam edeceğiz artık. Funda? Heh. Tamam. <clears throat> Geldin mi Funda? Heh, tamam. Tamam, ben öbürünü kapatıyorum o zaman. Dur.
Kapat kapat, ora kapanmış.
Yo, herkes buradan yazıyor. Müzeyyen Aydın, yemek sonrası spor falan filan. Nasıl, canlı mı görüneceğim diyor. Canlı gözükecektin ama olmadı. Kapatıyorum burayı arkadaşlar. Normal ortak canlı yayına geçiyoruz Funda'yla.
Ben
Ee, Müzeyyen Aydın çünkü oradan girilemiyor dedi.
İsteyen varsa geçsin buraya.
Müzeyyencim, normal yayına gel canım. Akşam güneşi normal yayına gel. Burayı sonlandırıyoruz. Burası aslında çok güzeldi de bugün olmadı. Neyse.